Bugün tarihe postmodern darbe olarak geçen yirmi sekiz Şubat'ın yirmi sekizinci yıl dönümü. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Milli Güvenlik Kurulu toplantısı ve ardından alınan hukuk ve insanlık dışı kararlar Türk siyasi tarihine kara bir leke olarak geçti. yirmi sekiz Şubat tankların sokaklarda demokrasiye balans ayarı yaptık denilerek yürütüldüğü, başörtülü öğrencilerin ikna odalarında aşağılandığı bir dönem olarak hafızalara kazınmıştı.
İşte o zaman başörtülü kızlarımızı kalkıp da odalarda onları hesaba çeken ve başlarını açtırmak suretiyle içeri alan, evet, rektör yardımcısı hanım daha sonra C H P'nin milletvekili oldu biliyorsunuz. Ya bize neyi anlatıyorlar bunlar?
En temel hakları gasp ettiler. Hafızalardan silinmeyecek izler bıraktılar. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi postmodern darbe bundan tam yirmi sekiz yıl önce yapıldı. O utanç günleri demokrasi tarihine kara bir leke olarak düştü.
Milletimiz dik duranlarla, darbeye ve darbecilere alkış tutanları asla unutmamıştır, unutmayacaktır.
bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerinde Refah Partisi sandıktan birinci parti çıktı. Refah Yol hükümetine giden süreç hızlandı. Necmettin Erbakan'a başbakanlık yolu açılmıştı. Seçimin ardından Erbakan ve Refah Partisi'ni zor günler bekliyordu. yirmi sekiz Şubat'ın soğuk eli hayatın her alanına dokundu. Hak ve özgürlükler dayanağı bulunmayan hukuksuz uygulamalarla yok sayıldı.
Türbanlı öğrencilerimizle yüz yüze görüşerek ve onları ikna ederek büyük bir kısmının başını açtırmayı başardık.
İşlemeler yapılıyor, başörtülü öğrenciler yıllarca emek verip kazandıkları üniversitelere alınmıyor. İkna odalarında yirmi sekiz Şubat'ın utanç uygulamasıyla aşağılanıyordu.
Başörtülü öğrencilere hoşgörü göstermek, hatta cami derneğine elektrik süpürgesi bağışlamak bile ideolojik bir tehdit olarak kabul edilmiş ve bundan dolayı öğretmen arkadaşlarımıza ihraca kadar varan cezalar verilmiştir.
Tarihler dört Şubat bin dokuz yüz doksan yediyi gösterdiğinde Sincan sokaklarından kameralara işte bu görüntüler yansıdı. Tarihe geçen o kritik Milli Güvenlik Kurulu toplantısından yirmi gün önce yirmi tank ve on beş zırhlı araç demokrasiye balans ayarı yapıyoruz denilerek sokaklarda yürütüldü. Tankların sesi artık darbenin ayak sesleriydi.
yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Çankaya Köşkü'nde gerçekleştirilen kritik toplantı sekiz saat kırk beş dakika sürdü. Necmettin Erbakan başbakanlıktan istifa etti. Ardından Refah Partisi kapatıldı.
Refah Partisi'nin laik cumhuriyet ilkesine aykırı eylemleri saptandığından kapatılmasına karar verildi.
Erbakan ve bazı parti yöneticilerine siyaset yasağı getirildi. Milletin oyuyla seçilmiş başörtülü bir milletvekili meclisten işte böyle kovuldu.
Burası devlete meydan okunacak yer değildir.
Dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan okuduğu şiir nedeniyle Pınarhisar cezaevinde hapis yattı.
Bu bir aydınlık dönemin başlangıcı olacak.
Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının ipuçlarını Erdoğan'ın işte bu sözleri veriyordu.
Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Kutlu olsun.
Üniversitelerde ve kamu kurumlarında yaşanan mağduriyetler yıllarca ülke gündemini işgal etti. Başörtüsü yasağı AK Parti tarafından kaldırıldı. Yasak nedeniyle işinden ve eğitiminden olanlara hakları geri verildi.
Kılık kıyafet yönetmeliğini değiştirerek kamu kurumlarında başörtüsü yasağını kaldırıyoruz.
Bin yıl sürecek denilen yirmi sekiz Şubat milletin iradesiyle tarihe gömüldü. Aralarında dönemin Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı ve Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir'in de bulunduğu yirmi bir sanık müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız.